Hepinize merhaba. Çiğdem tekniğiyle yazılmış Gelin Ayşe isimli türküyü önce okuyup sonra flüt ile çalacağımız videom ile karşınızdayım. Haydi türkümüzün notasını görelim. Sizler için ilk önce ben okuyayım, sonrasında birlikte okuyalım. La, la, sol, la, sol, sol, fa, sol, fa, fa, mi, fa, mi, fa, re, re. Şimdi birlikte okuyalım. Başlangıç için sayıyorum. Son, iki, üç, dört. La, la, sol, la, sol, sol, fa, sol, fa, fa, mi, fa, mi, fa, re, re. Baştan okuyoruz. La, la, sol, la, sol, sol, fa, sol, fa, fa, mi, fa, mi, fa, re, re. Şimdi türkümüzü çalalım. Türkümüzün notalarına baktığımızda re, mi, fa, sol ve de la seslerinin olduğunu görüyoruz. Tabii ki bu sesleri elde etmek için flütümüzün arka tarafında bulunan delik sürekli kapalı olacak. Şimdi sizler için türkümüzü ben bir defa örneklendireyim, sonra birlikte çalalım. Hazırız. Birlikte başlangıç yapmak için sayıyorum. Son, iki, üç, dört. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.